Uluslararası Acil Tıp Kongresi acil tıbbın Avrupa ve Asya'da gelişimine olan katkılardan dolayı Profesör Doktor Başar Cander'e özel onur ödülü verdi. Profesör Doktor Cander'e bir ödül de Ukrayna Acil Tıp Birliği ve Aile Hekimliği Federasyonu'ndan geldi.
Sağlık çalışanları koronavirüse rağmen en ön saftaydı. Canları pahasına savaştı, hastalara şifa oldu. Bu üstün başarıysa Dünya Akademik Acil Tıp Kongresi tarafından ödüllendirildi.
Türkiye'nin bu konuda ödül alması bu hareketimizin gücünü arttırıyor, motivasyonumuzu arttırıyor ve acil tıpta Türkiye'nin liderlik rolünü de perçinliyor.
Dünya Akademik Acil Tıp Kongresi ve İndusem el ele verdi. Acil tıbbın Avrupa ve Asya'da gelişimine dikkat çekilmek istendi. Türkiye'de yapılan çalışmaların başka ülkelerdeki acil tıbba da katkı sunduğu belirtildi. Ve Acil Tıp Uzmanları Derneği Başkanı Profesör Doktor Başar Cander'e özel onur ödülü verildi.
Acil tıp konusunda henüz uzmanlaşmamış ülkelere aktarıyoruz. Dünyada acil tıp konusunda bir nevi liderlik yapıyor.
Profesör Başar'a bir ödül de Ukrayna Acil Tıp Birliği ve Aile Hekimliği Federasyonu'ndan geldi. Uluslararası alanda acil tıbbın gelişimine katkılarından dolayı Şükran Ödülü layık görüldü.